Çık bakalım. Hileyi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Evet, bugün de bir hilecideyiz. Çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte WolfTeam oynuyoruz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Var. Vampir pençesi aldım. Gene ses fazla ya. Bu oyun kendi kendine ses açıyor ya. Arkadaşlar bugün WolfTeam oynuyoruz. Karşımda Yıldız iki var. Tanıdık değil. Yani kapışıyoruz. Bir de ben U M P oynayacağım. Hiç kimse oynamıyor arkadaşlar bunu. Kötü diyorlar ama bilmiyorlar ki çok güzel şey. Ee, diriliş yasak diyor. Öyle bir ayağı öyle ayağı geçeceğim.
Henüz ölen yok.
Kendi takımımı attı. Çok iyi. İki topu ölüyor arkadaşlar. Bunun topu çok güçlü. Ben bunu alırım arkadaşlar. Bu mal galiba biraz. Abo. Değilmiş lan. Vuruyor vuruyor tamam. Tamam. O zaman topla öldürelim.
Henüz ölen yok.
Oo, iki topa gitmedi. Hayret. Aldı galiba. Evet.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Çünkü mallık yaptım ya. Benim hatam. Evet şöyle al.
Büyük kurt.
Güzel. Ee, biraz şuraya kaçmamızı sağladı. Çık bakalım. Hileyi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Evet, bugün de bir hilecideyiz. Çok güzel. Adam buraya sıkıyor, şuradakini vuruyor.
Tam kafadan.
Arkadaşlar hile mi değil mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle hile. Nereye sıkıp nereye vuruyor beni. Gene anlayacağız şimdi, dur. Tut lan şunu. Çık oradan. Pekala. Nerede bu?
Mavi takım skorda öne geçti.
Topla öldürdük. Topu çok güçlü arkadaşlar bu arada. Baya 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 yani güçlü. O bak gene kendi kendine ses açtı. Baba. Ağzına fullemiş ya ses. Oğlum sen nesin be?
Şöyle bakalım.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Oha, benim canım mı doldu? Oğlum ben vurunca canım doldu herhalde. Gel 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 gel. Abo. Çok güçlü bir pompa almış arkadaşlar. Of.
Mavi takım önde.
Pompalı çok güçlü ama ya.
Karşılaşma baş.
Yakından tik atıyor. Burada affetmiyor arkadaşlar. Ama uzaktan uzaktan topumu öldürebilirim ben. Ama dibime girersen ben nasıl alabilirim çocuğu? Bunu bana bir açıkla.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Dedim ya, dedim ya.
Yok edin.
Arkadaşlar ben bunu baş, başlasam affetmem ben bunu. Şurada. Şurada o zaman.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tamam aldım. Hiç sorun değil. Bunun pompalısını alırsam çok güzel olur ama yok alamıyorum.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni. Rakip. Kurt vuruşu.
Bak lan sen.
Savaş kurdu.
Burada da almış da gelmiş ya.
Rakiplere ölüm.
Sanki bir şey yapabilecek ya. Oo, güzeldi.
Bütün düşmanları yok edin.
Bravo yazalım. Bu arada arkadaşlar e, ben çok sevindim. Şu anda çiçeğim. Bundan sonraki şeyim kartal.
Kırmızı takım skorda öne yok edin.
Ama sinirleniyorum arkadaşlar şu anda. Gene ses açtı. Kafasına sıçtığımın oğlu. Aha gördüm. Hemen insan ol hemen. Bok yalayan.
Kurt.
Nereden vurdum lan? üç metre.
Büyük kurt.
üç metreden vurmuş.
Kral öldü. Yaşasın yeni.
Ya sen niye kendi kendine ses açıyorsun adam ya?
Kral benim. Rakiplere ölüm.
Oraya bir tane bomba atacak.
Bütün düşmanları yok edin.
Şu an çok sinirliyim arkadaşlar ama şey, küfür de etmek istemiyorum. Takipçim olur. Bir şey çıkar diye. E, ama kardeşim bak arkacılık yapıyorsun. Hem, hem arkacılık yapıyorsun.
Takım önde. Tam kafadan.
Panel attım.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni. Kral benim. Rakiplere ölüm.
Nerede lan bu? Ya böyle bir adamlık mı seninki ya? Allah belanı versin.
Bütün düşmanları yok edin.
Sikerim seni ya. Takipçi, takipten de çık amına koduma bak hele.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Siktiğimin bebesi. Oynamayı bilmeyen velet. Baba bak. Göt yemiyor. Göt yemiyor arkadaşlar.
Bütün düşmanları yok edin.
Orospu çocuğu yüzünden bu aile kaybettik arkadaşlar. Vallahi kaybedecek. Kaybedeceğiz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Çünkü arkadaşlar göt yemiyor bak. Göt yemiyor.
Kurt vuruşu.
Göt yemiyor. Ağzına.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Rakiplere kral.
Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu.
Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Kral, kral benim.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu.
Hemen de insan olmaya bak.
Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Geber.
Kurt vuruşu. Kan. Mavi takım önde. Rakiplere ölüm.
Kazanıyor.
Bütün düşmanları yok edin.
Hadi be. Ama vurdum. Canı çok az yani. Alırım her türlü. Bombama bile ölür. Güzel kaç. Yalnız senin hala ölmen lazım.
Mavi takım önde.
Yani.
Kazanıyor.
Öl yani.
Rakiplere ölüm.
Hemen de insan olmaya bak.
Kurt vuruşu.
Hem de zeyti varmış ha.
Savaş kurdu.
Kafaya vursa tek atar yani.
Rakiplere ölüm.
Gel bakalım. Oo. Görüyorsunuz mu arkadaşlar ne abi?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Böyle bir hainlik yok ya.
Süper kurt.
Adam hile midir değil midir hala ay ayıkamadım ama arkadaşlar.
Rakiplere ölüm.
Büyük ihtimal bu adam hile ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Harbi diyorum. Yok vurduğundan değil arkadaşlar.
Mavi takım önde.
Vuruşunda sıkıntı var.
Kazanıyor.
Tamam öldürüyor. Normal öldürüyor ama vuruşunda sıkıntı var sıkışınca.
Bir yok oluyor, bir geliyor bak bak. Mesela kaçtı. O aşağı düşeydin sen.
Tam kafadan.
Headshot attım be. Öf.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ya şunu yapma ya. Şunu yapma ya. Şu pisliğini yapma ya baba. Şu pisliğini yapma ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Çıldırmamak elde değil arkadaş. Sıçayım senin gibi oyunun ağzına. Çık diyordum az daha hemen. Gel lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Her yerde. İbni her yerde arkadaşlar.
Kurt vuruşu.
Gel be.
Büyük kurt.
Şu anda e, iki benim.
Rakiplere ölüm.
İki daha benim. Tamam. Anlamadınız ama. Nasıl vuruyor? Bak bak bak. Neyle ne sıkıyorsun lan bir de?
Önde. Kazanıyor.
Silahına bakacağım oğlum, hiç merak etme. Kaçışa bak. Nereden duydun benim burada ol. Aha aynen duydum.
Bütün düşmanları yok edin.
Ha o silah mı? Tamam. Hile değil o zaman. Ama harbi sıkışınca bir şey yok mu arkadaşlar ya?
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Yalnız ben gözükmüyorum galiba. Bir saniye, evet şöyle bir şey yapmam lazım. Tamam. Ya yükselsin ses umurumda değil artık ya. Güzel vurdum. Headshot inerken.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oh orada. Aman
Kurt.
Ya oyun saçmalığını ne zaman bırakacaksın ya?
Rakiplere ölüm.
Ben ne yapıyorum anlamadım ki.
Kurt vuruşu.
Vuramadı. Çok güzel.
Süper kurt. Mavi takım önde.
Rakiplere ölüm.
Kazanıyor.
Gel.
Kurt vuruşu.
Hadi bak.
Kan kurdu. Rakiplere ölüm.
Bir de taklam olsa var ya. Diriliş pipi. Ne yazdı bir dakika.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ne?
Bütün düşmanları yok edin.
Diriliş piçi bilmem bir şey yazdı. Küfür etti. Kendisi piç oluyor arkadaş galiba. Ayıkamadım ona. Ya benim kızım ne yaptığını kendi de bilmiyor ki.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Geber. Hadi bakalım.
Kurt vuruşu.
Leşini öyle aşağı atarım.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Silah. Bakın şurada silah. Vallahi aldım lan. <laughs> Silahını aldım. Havadaydı. Ne yapayım? Silahını havada bırakmasaydım. Kardeş. Oho reis. Karnım da acıktı lan. Oo, o sniper mı? O sniper çok güzel sniper bana da geldi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Adam.
Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
Paşa sus oğlum. Pardon kızım. Herhalde kızsın sen.
Bütün düşmanları yok edin.
Yaraladım. Tamam yaraladım. Hiç sorun değil yani. Hiç. Ben en iyisi insan olarak gideyim. Çünkü böyle çıkacağını biliyordum.
Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Gördünüz mü arkadaşlar? U M P çok güzel bir silah. Kullanmanızı yani tavsiye eder miyim?
Mavi takım önde.
Ederim.
Kazanıyor.
Vallahi ederim bak. Numara değil. Pişlik olma, olsun diye değil. Ya. Vay şerefsiz vay. Vurdu yavaşlattı. Canım bitti. Can bitti. Nerede? Şuradasın değil mi lan? Gördüm galiba sanki. Ya kardeş.
Mavi takım önde. Bütün düşmanları yok edin.
Kardeş. yirmi dokuza yirmi sekiz bu arada. Oo. Wow wow wow. otuz olsun o zaman.
Tam kafadan.
Silah gitti adamın ya.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Tam cuk diye içeri bak. Öyle atarsanız bombanız cuk diye içeri oturur. Öldük. Yani kesin öldüm. Tamam kükrediğime göre ölmedim ölmedim.
Mavi takım önde.
Ne?
Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Yani bence de alamazsın.
Savaş kurdu.
Can kaç?
Rakiplere ölüm.
iki yüz on bir. Ya.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Bak on yedi dedim ya, gene fake atacak.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
üç yüz elli miydi arkadaşlar? Canımız toplam. Yazalım şuna da alamaz. üç yüz otuz.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Can gitmedi.
Rakiplere ölüm.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bir şey girdim de. Neyse.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Seni var ya bir kere toplu öldüreceğim
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
arkadaşlar. Kaşındı. Gene yükselttik ya. Ben yükseltiyorum. yüzde yüz ben yükseltiyorum. Bekle. Neredesin? Şurada.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gördüm. Bam!
Sinsi atak.
Hadi bakalım.
Süper kurt.
Ben yapıyorum arkadaşlar. Ben onu ayarlardan düzeltirim herhalde sonra.
Rakiplere ölüm.
Nerede? Can yazmış. Yazalım hemen. iki yüz altmış sekiz kaçacak.
Bütün düşmanları yok edin.
Oy! Helal.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Buna hile demem işte. Hile. Ne yapıyorsun lan? Ben seni belki de bu canla da alırım kardeşim.
Bütün düşmanları yok edin.
Can bekle. Can kaç? yirmi yirmiden aşağı aşağı değilse ben de bir şey bilmiyorum. elli sekiz mi? Yani. Yaklaşmışız yani kardeş.
Mavi takım önde.
Kaçış ya.
Kazanıyor.
No temas. No temas.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Can üç yüz otuz.
Rakiplere ölüm.
Headshot attı. Bir tane daha yedi arkadaşlar. Bir daha yedi. Bu sefer şuraya kaçtı. Amına kodum top topla kalıyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Küfür etti. Yine küfür ediyor. Oh, fake yedik. Vallahi fake yedik.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Kurt.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
Ne? Eben küfür etme. Videodayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak kuşum sinir. Abo.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Şöyle ye kardeş. Şunu da ye.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Onu yemedim mi? Şunu ye. Aa, şuradan geliyor. Yo yo gördüm gördüm gördüm.
Bütün düşmanları yok edin.
Nasıl ölmedi lan? Topumu gördüm. O zaman uza şey burada dönmüş olabilir. Al videoyu izle. Ben seni topla öldürüyorum lan rezil.
Son bir dakika.
Onu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya sıçan topuna seni.
Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Al yazdım. Yazarken bulma.
Son yirmi beş saniye.
Sana ne ki?
Mavi takım önde.
Oo.
Kazanıyor.
Vuruşa bak ya. Oğlum bak kapa şunu.
Savaş kurdu. Rakiplere ölüm. Son on saniye. Görev kazandı.
Ona kaybettik diyor, bana kazandık diyor. Oha. Başlıklı Blackboard. Evet arkadaşlar, bakın kartal olacağım bundan sonra. Hemen hediyemize bakalım hatta siz, sizler için Allah belanı vermedi diye. Bunlar var işte, barut falan var arkadaşlar. Ay. Ee, etkinliğe katıl, katılmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüş, bugün de bir hileci midir bilmiyorum işte. Siz yoruma yazarsınız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Beni eklemek için de sıfır bir Kaan Baba otuz sekiz. Bay bay.